Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yine internetten para kazandıran bir uygulama ile karşınızdayım. Bu uygulamanın adı Yandex Toloka. Peki bu uygulamadan nasıl para kazanacaksınız? Çok kolay. Görev yapacaksınız, dolar kazanacaksınız. Bu şekilde de internetten para kazanmış olacaksınız. Öncelikle bu işlemi nasıl yapacağınızı göstereyim. İlk olarak Play Store'yi açıyorsunuz ve Yandex Toloka yazıyorsunuz. Yandex Toloka. Bunun ödeme kanıtları internette var. İsterseniz bakabilirsiniz. Şu an ben indirdiğim için açıyorum Toloka'mı. Giriyorum Yandex Toloka'ya. Ve tek yapmanız gereken, bakın şurada direkt karşınıza zaten bu ekran çıkıyor ama bu ekranda değil görevler. Nereden yapacaksınız? Şu şekilde söyleyeyim. İlk olarak burayı bir tanımlayalım. Şu an ben bu hesabı yeni açtım. Ee, buradan bakiyenize bakabilirsiniz. Kazanç çekmek istediğiniz paraları Yandex Money ile, PayPal'la, Skrill ile, Papara'la, Payoneer'le çekebilirsiniz. Onun dışında görevleri nasıl yapacaksınız? Onu da hemen söyleyeyim. Erişilebilir kısmına basacaksınız. Ondan sonra burada haritadaki görevlere basacaksınız. Haritadaki görevlerde ilk başta siz bunu açtığınızda böyle gözükecek arkadaşlar. Dünyanın hepsi görünecek. Siz ne yapacaksınız? Yakınlaşacaksınız. Türkiye'ye geleceksiniz. Kendi bölgenize. Misal diyelim ki siz atıyorum ki İstanbul'da oturuyorsunuz. İstanbul'un Şişli'de oturuyorsunuz örneğin. Şişli'de bun, bunlarla alakalı bir sürü dolarlı görevler var. Peki bu görevler nasıl görevler? Çok basit görevler. Bakın burada dolar yağıyor. Gerçekten ödeme kanıtları da internette yer almakta. Tek yapmanız gereken gittiğiniz yerinde zaten genellikle araştırmalar şu oluyor. Fotoğrafını çekip göndermeniz onaylandıktan sonra sıfır virgül otuz dolara kadar para yatıyor, yani onu söyleyelim. Diyelim ki siz nerede oturuyorsunuz? Antalya'da oturuyorsunuz. Aynı şekilde Antalya'ya yakınlaşıyorsunuz. Antalya'nın neresinde oturuyorsunuz? Örnek verelim. Ee, döşeme altında oturuyorsunuz. Burada da aynı şekilde burada da görevler yer almakta. Bu her yerde olabilir. Bakın gerçekten dolar yağıyor. Gerçekten bura, burası dolar kaynıyor. Öyle söyleyeyim size. Aynı şekilde doğu tarafından bir yer seçelim. Örneğin Diyarbakır'da oturuyorsunuz. Diyarbakır'a yakınlaşıyoruz. Gördüğünüz gibi Diyarbakır'ın herhangi bir ilçesinde aynı şekilde görevler mevcut.
O da her yakınlaştıkça da görevler artıyor, öyle söyleyeyim size. Her taraftan görev çıkabiliyor. Neyse arkadaşlar, yine dediğim gibi Yandex Toloka'yı Play Store'den yükleyerek para kazanabilirsiniz. Onu söyleyelim. Ve bugünlük video bu kadardı. Videoya like atarak kanalımıza abone olarak daha fazla videoların gelmesini e, dileğiyle diyelim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.